Şimdi bakın, biz hava kirliliği olgusunu neyle değerlendiriyoruz? Verilerle. Veriler nereden geliyor? Ölçüm istasyonlarından. Kaç tane ölçüm istasyonumuz var? Türkiye'de 357 tane ölçüm istasyonu var. Lakin gel gelelim şöyle de bir durum var. Bu 357 ölçüm istasyonundan veri alınan ölçüm istasyonu sayısı bir defa çok düşük. Yani tamamından veri gelmiyor. Mesela şöyle bir örnek versek çarpıcılığı açısından bir iki parametreden şey vereyim. Mesela parametrelerden kükürt dioksit ve PM10, yani PM10 dediğimiz partikül maddenin bir boyutu. Bunlarla ilgili 357 istasyondan 110 ila 120 istasyondan sadece veri geliyor. Sadece bu kadarından veri geliyor. Bu diğer standart, diğer kriterler, diğer parametreler adına iyi düzeyde olan bir parametre. PM2,5'a bakarsak mesela 357 istasyonun 226 tanesinden veri gelmiyor. Yani %63'ünden veri gelmiyor. Ama bu verilerle bile, bu veri ortamında bile baktığımızda Türkiye'deki hava kirliliği olgusu bilindik seyriyle devam ediyor. Yani bu pandemi Covid-19 ve Covid-19'a karşı alınan önlemler süreci içinde de dünyanın birçok yerinde görülen, duyduğumuz işte bunun hava kalitesinin azalması yönündeki etkilerini biz Türkiye'de pek göremedik. Yani bu raporlara göre baktığımızda 2019'un Mart-Aralık aylarıyla 2020'nin Mart-Aralık aylarındaki verileri değerlendirdiğimizde işte atıyorum PM için çok önemli bir değişiklik yok gibi. Mesela Ankara'da %15 artmış, işte İstanbul'da %8 düşmüş, İzmir'de %5 civarında artmış gibi görünüyor. Öyle aman aman bir değişiklik yok gibi. Bir başka parametre kükürt dioksite bakarsak da Türkiye genelinde aslında %11,5'a varan bir artış var. Artış görülüyor. Ama bütün bu konuştuklarımız ve konuşacaklarımız ve bakanlığın açıklaması demin bahsettiğim veri ortamının çıktılarıdır. Yani veri ortam kalitesinin çıktılarıdır. Bakıyoruz şimdi nedir? Termik santraller diyoruz değil mi? Termik santraller bölgesinde mesela Muğla ve Zonguldak'ı ele aldığımızda orada bu ölçüm yapan istasyonlar ve tabii buna bağlı olarak da güvenilir veri üreten istasyonların sayısında Korkunç bir şey var, düşüş var. Yani yok. En kritik bölgeler bunlar. Yani özellikle PM konusunda, dioksit, diğer bütün kirleticiler anlamında en yoğun, en hassas bölgeler aslında izlenmesi en öncelikli olan bölgeler. Fakat maalesef ölçümün de en zayıf olduğu bölgeler. Bu enteresan bir durum. Yani şeye bakıyoruz mesela, oralarda öyle istasyonlar var ki 2019'da 2020 arasında karşılaştırdığımızda %150 artış, bazı parametrelerde artış gördüğümüz istasyon var. Yani bu pandeminin, demek ki bu hala bir pandeminin etkisini bir yana bırakın, o anlamda dedim yani olağan seriyle devam.